Bir odada sığındık. O arada şey yaparken silah sesleri geldi kapıdan. O kapıda sesi, silah sesleri gelince takır, e, ilk ses, şeyde kurşundan benim bir en küçük ekiz kardeşim teki tek kurşunda gitti. O aradan e, babam rahmetli kapıya dışarı kaçtı.
Ablamla ben e, banyoya girdik yıkanmak için. Yani kafamızdan suyu kaç kez döktük hatırlamıyorum. Henüz sabunlanmamıştık. İşte banyo camından büyük bir taşın girmesiyle annemin bize seslenmesi aynı anda oldu. Taş ablamla benim ortamıza düştü. Çıkın dışarıya dedi annem, çabuk üzerlerinizi giyinin. Evin etrafı kuşatıldı. Biz ne giyindiğimizi hatırlamıyorum. O anda ne bulduysak ıslak bir şekilde dışarıya çıktık ablamla birlikte.
Yani en az on beş yirmi kişi birden içeriye verince biz şaşırdık kaldık yani. Vurmayın falan dedik, bağırdık, çığırdık ama rahmetli benim büyük e, kardeşim var. O vuruldu. O vurulduktan sonra bana bir değnek, kafama bir değnek vurdular. Değnek vur vurmaz bir de e, kurşun sol bacağımdan girdi çıktı. Beni e, ölü diyerek bıraktılar.
Sabah saat onda ev sahibim bana geldi. Dedi ki bana sen korkuyor musun dedi. Benim olayda haberim yoktu yani bilmiyordum. Dedim ki yok ben niye korkacağım? Dedi ki böyle böyle bir olay varmış. Alevileri öldürüyorlarmış.
Çok korkunç bir kalabalıktı. Biz perde arasından baktık. Ellerinde satırlar, silahlar, meşaleler, taşlar ve sopalarla sakallı, genç, ufak, yani yaşlı, büyük çocuk tamamı vardı bunların içinde. Meşale atılmaya başlandı içeriye. Meşaleler atılınca ev perdelerde işte orada bulunan yakın tutuşması gereken eşyaların hepsi alev almaya başladı.
O kanla şeyle dışarı çıktım, bağırdım. İmdat diye bağırdım. Bir dışarı çıktım, baktım ki babam dışarıda üstünden parçayla örtülü.
Kadın bana dedi ki ev sahibim, onun kızının ismi de Leyla'ydı. Ben dedi seni kızım Leyla gibi seviyorum. Şey siyah çarşaf giydirdiler bize. Sizi kaçıracağız başka yere, burada öldürmesinler diye. Çarşafı giydik. E, çarşafı biz giydik ama üç tane çocuğum var. Çocuklarımı nereye saklayacak? Olmadı. Olmayınca tekrar dedik o zaman bizim eve saklayalım. Bizi bir odaya sakladılar. Oradan pencerelere hep kalın perdeler çektiler. Hiç ışık yakmıyoruz, karanlıktayız.
Son kez bize sarıldı zaten kendisi, kucakladı bizi, hepimizi öptü. Tekrar salona döndü. Salona döndükten sonra e, Zannedersem işte kurşun silah sıkılmış midesinden ilk yarasını almıştı. Geri döndü yanımıza geldi. Kanaması vardı dışarıya doğru. Biz tabii haykırıyoruz baba ne oluyoruz diye.
Komünistler Moskova'ya diye diyordu, bizim o oturduğumuz yere doğru geliyorlardı. Ben o arada nasıl kurşunlar geliyordu. Çocuklar içeride bağırıyordu, korkmuştuk. Ben yere yattım.
E, çocuğumun biri iki buçuk aylık, biri bir yaşında, biri üç yaşında. E, çocuklar aç. Ondan sonra açlıktan e, ben çocuğumu emziriyorum, korkudan sütüm çekildi. Çocuğa meme veremiyorum. Ondan sonra yani üç gün o evde kapalı kaldık. Üç gün yaşadık karanlık odada. Ama Allah razı olsun ev sahibimiz bizi her an yani gözetim altında tutuyor, her an bizi koruyordu. E, haber getiriyordu bize. Geliyordu diyordu işte kayınbaban ölmüş, vurulmuş. Arkadan vurmuşlar diyordu. Tekrar geliyordu iki tane kaynını daha vurmuşlar. Kaynanan yaralı, iki tane kaynın yaralı. Üç gün öyle bir suyla, ekmekle çocuklarım yaşadı, şişti hep çocuklarım. Eli yüzü şişti.
Salondan sesini duydum. Zaten son kez konuşması oldu babamın. Çocuklarıma, eşime dokunmayın dedi. Namusuma dokunmayın dedi. Ben kendi canımı size vermeye hazırım dedi. Hiçbir şey yapmayın. Yalnızca namusuma dokunmayın dedi. Öyle söyleyince zaten teslim oluyorum. Anlamda algılandı ki içeri insanlar geldiler. Zaten kesiyorlardı. Bir taraftan kapıyı falan kesiyorlardı ellerindeki baltalarla. Annemin haykırdığını duyduk. Bağırdı. Gelin dedi, babanızı kaybettik. Biz içeriye gittiğimizde babam kanlar içinde yerde yatıyordu. Kalbinden almıştı. Almış oldu ikinci kurşun yarasını. Yerde yatıyordu. Ev bir taraftan alev almıştı. Tüp patladı o arada. Biz dışarıya babamı çıkarmak istiyoruz. Dışarıdaki topluluk tekrar o yangının içine atmaya çalışıyorlar. Bırakın yansın orada. Yanması gereken bir insan. Komünist. Kızılbaş.
Ali Yılmaz, Sivas'ın Gürün kazasının Alacamezar köyünde avradının kolunu kestiler. Oğlu Hüseyin öğretmeniydi. Onun kafasına kazmayla vurdular.
Bir şekilde biz tekrardan işte mücadele ederek dışarıya aldık. Fakat o arada gelen e, e, taş, sopa, e, her şeye Geliyordu yani kafamıza, vücudumuza geliyordu bir şekilde. Onlardan da korunmaya çalışıyorduk. Biz kendimizi korumaya çalışıyorduk.
Amcam, ablam, iki tane amcamın oğlu. Ablam amcamın geliniydi. Amcamın oğluyla evliydi. İki tane amcamın oğlu, amcamın kaynanası, kayınbabası öldürülüyor. Amcamın hanımı komaya sokmuşlardı. Kafasında bilmem elli beş tane mi? Ne bıçak izi vardı.
Ablamla ben kaçmamız gerektiğini düşündük. Yani yüz metre kadar biz koşar adımlarla ilerledik. Koşarken tabii yoğun bir kalabalık arkamızda oluştu.
Ablam öldürdüklerinde ablam altı aylık hamileydi.
Nasıl oldu? İşte ablamın bir arkadaşı, liseden bir arkadaşı. Onların evinin e, sokağına girdiğimizi anladık. Biz kapıya zaten sürekli hızlı bir şekilde tempoyla vururken onlar kapıyı açtılar tabii. Yukarıya çıktık biz.
Mercimek Tepesi'ndeki mahallede, tekkenin üstünde bunun kafasına çivi çakı o çocuğu ile öldürdüler.
Ablamın arkadaşının babası karşı çıktı. Alınmamamız gerektiğini, oradaki insanlara verilmemiz gerektiğini söylüyordu. Çünkü evinin hiçbir hasar görmesini istemiyordu. Canına bir şey gelmesini istemiyordu doğal olarak. Annesi kendini siper etti. Vermeyeceğini söyledi. Oğluna söylemiş. Küçük oğlu vardı. Mutlaka demiş git hükümet konağında bir jandarma, polis ne bulursan al getir bizim eve. Yoksa demiş babanı engelleyemeyeceğim. Kızlara yazık olacak. Kızları vereceğiz biz aşağıdaki insanlara. Geldi, asker geldi. Askerlerle birlikte aş- yukarı çıktılar zaten askerler. Bizimle birlikte bizi koruyarak. Tabii bizi koruyarak derken asker hiçbir şey yapamıyordu. Yine o şey orada gidildiğimiz zaman içinde bile askerin yanında dahi bizim işte saçımızı çekiyorlar. Üzerimizde bulunan eşyalarımızı çekiştiriyorlar.
Her tarafı ateş sarmış. Orada belgede otuz sekiz yazıyor ama orada kırk iki kişiydik. kırk iki kişi de çok daracık bir eve sığınmıştı. Neden? İşte milletvekilinin kardeşinin evi de orada, fabrikanın da orada olduğu için kendilerini güvende hissetmeleri açısından toplanmış bir grup. Ee, müthiş bir duman oldu. Zehirleme olayıyla karşı karşıyayız. Ama hep e, o kırk iki kişi tabii pencerelerin altında kalmak için sürekli ateş ediliyordu. Tabii biz de burada sürünerek e, Ankara ile irtibat kurmaya çalışıyorduk.
O zaman da Başbakan Sayın Ecevit'ti. Ecevit'i arıyorum dedim. Ecevit'le konuşmak istedim. Başbakanla konuşmak istedim.
Sayın Başbakan da o zaman bir görüşme imkanı da oldu. Hatta serzenişim de şu oldu. Nasıl bir başbakansın ki Bizi hala kurtaramıyorsun. Bu ne başbakan? Hiç tanımıyorum senin gibi başbakanı diye de feryadım oldu yani.
Yarım saat sonra da Ecevit Başbakan, Kahramanmaraş olaylarını dedi gerçek yönüyle öğrenmiş bulunuyorum dedi ve oraya dedi helikopterlerle askerlerimiz hareket ediyor dedi.
Bülent Ecevit yani askerini arayamıyor, polisini arayamıyor, hiçbir devlet kurumunu arayamıyor. Bizim evimizdeki telefonla bizi soruyor. Diyor işte nasılsınız, ne, ne oluyor Maraş'ta? Yani öyle korkunç bir tezgah ki yani Başbakan dahi olaya müdahale edemiyor.